Yüzeyinin çoğu volkanlarla mı kaplanacak? Yoksa buzda donmuş mu olacak? Ya daha da uzağa gidersek? Bütün okyanuslar buharlaşır mıydı? Yoksa dev bir su dünyası mı olacak? Peki ya hiç insan kalır mıydı? Yoksa galaksinin diğer bölgelerine mi yerleşmiş olurlardı? Kabul edelim ki 1 milyar yıl sonra geldiğinde etrafta olan herhangi bir insanın seni karşılama şansı oldukça düşük. Birçok önemli varoluşsal tehdit insan ırkıyla karşı karşıyadır. Ve eğer 1 milyar yıl içerisinde buralarda olmak istiyorsak hepsine katlanmamız gerekecek. Küresel bir salgından kurtulmak için bir araya geldiğimizi ve ne kadar mücadele ettiğimizi gördük. Peki nasıl şansımız olabilirdi ki? İklim değişikliği, aşırı nüfus, küresel nükleer savaş, katil asteroidler ve kuyruklu yıldızlar, doğal buzul çağları ve güneşin çok daha sıcak hale gelmesi gibi tehditlere dayanmak, bunlardan hangileri? Hadi geleceğe birlikte göz atalım ve öğrenelim. Deka milenyum böceği denen büyük bir sorunla karşı karşıya kalacağız. Y2K'yı hatırlıyor musunuz? Hani şu 2000 yılı başında dünya çapında bilgisayar ve bilgisayar ağlarında tahribat yaratacağı öngörülen bilgisayarlı sistemlerin kodlanmasındaki bir sorun olan Y2K hatası. 2000 yılı veya Millennium Bug olarak da adlandırılır. Bir yıldan fazla süren uluslararası alarm, hummalı hazırlıklar ve programlama düzeltmelerinden sonra 31 Aralık 1999'dan 1 Ocak 2000'e geçişte çok az büyük başarısızlık meydana getirdi. Ama umarım bu sefer o kadar paniklemeyeceğiz. İyi tarafından bakarsak 10.000 yıl içinde insanlar arasındaki genetik farklılıklar ve özellikler artık bölgesel olmayacak. Ten ve saç rengi gibi özellikler dünya çapında eşit olarak dağıtılacaktır. Belki bu sonunda hepimizin iyi geçinmesine yardımcı olur. Geçerli dillerin hiçbiri tanınamaz. Gelecekteki diller bugünkü meslektaşlarının temel kelimelerinin yalnızca %1'ini içerir. Dünya için yeni bir buzul dönemi başlayacak ve bu da yeni bir buzul çağını başlatacak. Niagara Şelalesi Eri Gölü'ne tamamen erozyona uğramış olacak. Ve ilginçtir ki dünya üzerinde tam bir günde bu noktada bir saniye artacak. Loihi yanardağı Hawaii'de yeni bir ada oluşturmak için suyun üzerine çıkacaktır. Muhtemelen çapı 1 kilometreden büyük bir asteroid dünyaya çarpacaktır. Ortaya çıkan krater 400 kilometreden daha az olmayacaktır. Gezegenin her yerinde yangınlar başlayacak ve havayı solunamaz hale getirecektir. Ve dört gözle beklediğimiz bir şey daha var. Az önce saydıklarım yeterli değilse şimdi bir de buna bakalım.
Muhtemelen 3200 kilometre küp kül püskürtecek kadar büyük bir süper volkan patlaması olacak. Bu da Büyük Kanyon'un %75'ini dolduracak kadar lav üretecekti. Bundan 71 yıl önce neredeyse insanlığı yok eden Toba patlamasına benzer olacaktı. Ve yakındaki yıldız Betelgeuse de bu zamana kadar bir süpernovaya dönüşecek ve gündüzleri bile dünyadan görünür hale gelmiş olacak. İnsanlığın güneş sistemi boyunca yerleşimleri olacak. Bu aynı zamanda farklı gezegenlerdeki popülasyonlar ayrı kalmışsa insanların kendi dünyalarına uyarlanmış diğer türlere evrimleşmiş olabileceği anlamına gelir. Doğu Afrika'nın büyük bir kısmı kopacak ve yeni bir okyanus havzası oluşturacak. 50 milyon yıl içinde Afrika ve Avrasya çarpışacak. Akdeniz'i tamamen kapatacak ve iki kara birliği arasında yeni bir sıra dağı oluşturacak. Bu sıra dağlar Everest Dağı'na göre çok daha uzun bir hale gelecektir. Uzayda Mars uydusuyla çarpışacak ve Satürn'ünki gibi bir halka sistemi geliştirmesiyle sonuçlanacak. Kanada ve Amerikan Rocky Dağları tamamen erozyona uğramış olacak. Tüm Hawaii adaları suyun altına girecek. 66 milyon yıl önce dinozorları öldürene benzer bir asteroid muhtemelen dünyaya çarpacak. Biri 10 kilometre genişliğinde dünyanın tüm kıtaları Pangea gibi birbirine kaynayacak. Ama bu sefer Pangea Ultima olarak adlandırılacak. Ama ona çok daha fazla bağlanmayın. Çünkü 400-500 milyon yıl sonra Pangea Ultima tekrardan ayrılacak. Dünyadan 6500 ışık yılı uzaklıkta bir gama ışını patlaması meydana gelecek. Eğer dünyaya çarparsa ozon tabakasına zarar verebilir ve kitlesel bir yok oluşu tetikleyebilir. Ay dünyadan o kadar uzaklaşacak ki artık tam güneş tutulmaları mümkün olmayacak. Ve güneşin artan parlaklığı dünyadaki sıcaklıkları o kadar yükseltmiş olacak ki plaka tektoniğinin hareketini durdurabilecek. Karbondioksit seviyeleri önemli ölçüde düşecek ve fotosentez artık mümkün olmayacak. Bu tamamen bitkilerin yok oluşu. Atmosferdeki serbest oksijen ve ozon kaybolacak ve dünyadaki karmaşık yaşam yok olacaktır. Ve son olarak güneşin parlaklığı %10 artmış olacak ve dünyadaki ortalama sıcaklık 47 santigrat dereceye ulaşacaktır. Atmosferimiz nemli bir sera gibi hissettirecek ve okyanuslarımız buharlaşacak. Kutupların her birinden sadece su cepleri bırakacak. Zaman makinenize binip buraya geldiğinizde hatırladığınıza hiç de benzemeyen bir dünya ile karşılaşacaksınız. İnsan ırkı yok olacak. Umarım en iyi hayatını başka bir gezegende, upuzak bir gezegende bulur. Yoğun ısı, su eksikliği ve solunabilir hava eksikliği nedeniyle dünya yaşanmaz hale gelecek. O yüzden daha fazla kalmamalıyız. Bunun yerine Güneş sisteminin geri kalanını görmek için yola çıkmalıyız. Belki oralarda bir yerde bize benzeyen canlıları ya da başka bir tür zeki yaşam formları buluruz. Tabii bu başka bir video konusu. Sizce Güneş sistemimizde ya da uzay evreninde yalnız mıyız? Yorumlarda düşüncelerinizi yazarak bizimle paylaşırsanız seviniriz.